Hepinize merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Son bir hafta kaldı arkadaşlar sınava. Biliyorsunuz bugün ayın üçü, üç Haziran iki bin on yedi. Sınavda on Haziran'da Sosyal Bilimler sınavı. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Tabii ki konuşmaya devam edeceğiz. Tabii ki videolarımız gelmeye devam edecek ama son bir haftada ne yapılmalı? Son bir haftada artık neler konuşulmalı? Onun hakkında konuşacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Lütfen siz de videonun altındaki yorumlar kısmına bir şeyler yazarsanız birlikte konuşursak çok memnun olurum. Arkadaşlar sınava dediğim gibi tarihe bir hafta kaldı. Biz bu tarihte bir haftada neler yapabiliriz? Arkadaşlar artık tarihte bir haftada nasıl diyeyim ben size, yorucu konuları, sizi sıkacak konuları bırakın. Çok fazla ders içeriği fazla olan konuları artık çalışamadıysanız lütfen bırakın. Tabii ki önemli ve kesin bilgileri öğrenmekten vazgeçmeyin. Biliyorsunuz bizim L Y S Tarih kırk dört net garantili ve bir haftada L Y S tarih videoları ve Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi videoları hep kesin ve net bilgiler içerir. Artık o tarzda videolara yoğunlaşın arkadaşlar ki emin olun bu kesin ve net bilgiler iyice harmanlanıp size sunulduktan sonra ve siz de o bilgileri tekrar edip bu bir haftalık bir süreçte test çözüp o bilgileri tekrarlayacaksanız gerçekten çok önemli bir fırsatı da ele geçirmiş olursunuz. Bir haftada emin olun daha üst düzeye gelirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar artık konu çalışmaktan daha çok önemli ve net bilgilere bakın. L Y S tarihte size neler sorabileceğiyle alakalı bilgilere bakın. O yüzden arkadaşlar bunlara dikkat edin. Bir de telaş yapmayın arkadaşlar. Tabii ki kaygı olacak. Kaygı varsa sizi heyecanlandırır. Heyecan varsa ümit de vardır arkadaşlar. Emin olun heyecan bazen iyi bir şeydir. Ama lütfen telaş yapmayın. Telaş kötü bir şeydir. Korkmayın da, hayatınızın sınavı değil. Bence bana göre hayatınızın sınavı değil. Bir daha girersiniz. Önemli olan siz. Önemli olan sizin sağlığınız ve bu hayattaki yaşam enerjisiniz. O yüzden arkadaşlar lütfen ne olursa olsun yaşam enerjinizi ve kendinizi sınav için üzmeyin. Olmadı seneye tekrar bakarsınız. Bir sınav için kendinizi umutsuzluğa kapmayın. Diyeceklerim böyle arkadaşlar. Bir haftada sınavla alakalı, L Y S tarihle alakalı bunlar yapılabilir. Dediğim gibi artık konu çalışmayı bırakın. Teste daha ağırlık verin ve önemli ve net bilgilere daha çok çalışın. Ben arkadaşlar sınava çalışırken testlerdeki bilgilere çok önem verirdim. Testlerdeki o hangisi doğrudur ya da düşünmeye dayalı sorularla alakalı bilgiler gerçekten önemli bilgiler. Bir de arkadaşlar elinize çıkmış sorular varsa göreceksiniz ki bana hak vereceksiniz. L Y S tarihte bir kesin net bilgiler vardır. Bir düşünceye dayalı bilgiler vardır. Bir de siz arkadaşlar anlamaya dayalı. Yani size nasıl diyeyim ben size?
Önemli bir olay verir ve o olayla alakalı sizden bir bilgi ister. Bu tarzda sorular vardır. Lütfen bu üç çeşit kategorideki bilgilere dikkat edelim. Kesin olan bilgileri dediğim gibi L Y S Tarih kırk dört net garantili videolarından bulabilirsiniz. Düşünceye dayalı maddeleri bir haftada L Y S Tarih videolarımdan bulabilirsiniz. Çağdaş Türk ve Dünya tarihiyle de bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz. L Y S Tarih tamamı özet tablo video serisiyle de arkadaşlar kendinize bir önemli ölçüde değer katabilirsiniz. Sınavınız inşallah güzel geçer. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep sizin yanınızda olan Hızlı Ders Öğren bundan sonra da sizin yanınızda olmaya devam edecek.